Değerli dostlar, değerli katılımcılar, ee, biz hoca milleti mikrofona geçince normal kırk beş dakikadan evvel susmayız. Tabii bu sonuçlar on iki dakikayla sınırlanınca e, insan ne yapacağını biraz şaşırıyor. Fakat o sınırlar içinde hareket edeceğim. Sabahleyin geçmişi ele almamız tabii son derece isabetli. Çünkü bugünü belirleyen çok büyük ölçüde geçmiştir. Bu noktaya tekrar geleceğim. Daha sonraki oturum gelecek. Orada Mehmet arkadaşıma iyi şanslar diliyorum. Çünkü geleceği tahmin edebilecek kimse olacağını da sanmıyorum. Bendeniz siyaset biliminin tahmin kabiliyeti konusunda daima kuşkulu olmuşumdur. Ama Türkiye bu kuşkuları azami ölçüye getiren bir ülke. İşte yaramaz çocuk, Sayın Maden'in tabiriyle haşarı çocuk. Onun için e, gelecek hakkında ne söyleyebiliriz onu bilmiyorum. Biraz e, şimdiki zaman üzerinde duralım. Yine programa göre benim kurumlar hakkında konuşmam lazım esas itibariyle ve kurumlardan da daha çok organizatörlerin anayasa sorununu kastettiğini zannediyorum. Burada tabii karşımıza şöyle bir e, sorun çıkıyor. Bir ön mesele olarak tabiri caizse. Bir ülkenin siyasi rejimini, siyasi hayatını şekillendirmekte kurumların rolü nedir? Asli midir, tali midir? Ve bu konuda tabii e, siyaset biliminde yürütülen e, çok zengin bir tartışma var. E, kimisi diyor ki, özellikle yeni kurumsalcılık dediğimiz bir akım, kurumların siyasal davranışı belirlemekte önemli etkisi vardır. Çünkü bazı davranış türlerini teşvik ederler, bazı davranış türlerini de caydırırlar, caydırıcı etki icra ederler. E mesela Üstad Sartori'nin Anayasa Mühendisliği kitabı bunun çok güzel bir örneği. Kimisi de diyor ki kurumlardan daha önemlisi o ülkenin kendine özgü siyasi kültürü, e, tarihi gelişmesi, sosyolojik yapısı, yani hukuk dışı faktörlerdir. Şimdi tabii e, birçok konuda olduğu gibi burada e, ortalama bir görüş belki en isabetlisi olur. Ben kurumların etkisini inkar etmiyorum. Fakat kendimi biraz daha bu ikinci ifade ettiğim görüşe, yani ülkenin siyasi hayatının çok büyük ölçüde e, siyasi kültür, sosyolojik yapı e, ve tarihi gelişim seyriyle şekillendiğine inanıyorum. Sabahki oturumda da bu yönde pek çok e, fikir beyan edildi. E, Türk toplumunda ne gibi kesişme noktaları, bölünme noktaları olduğu, yani demokrasinin gelişmesinde ne gibi e, geleneklerin engelleyici rol oynadığı, bunların bir kısmına e, dönmeye çalışacağım. Fakat kurumların öneminin tali olduğuna dair e, bir Amerikalı hakimden izninizle kısa bir alıntı yapacağım. Hakimin adı Learned Hand. O kadar beğendim ki Türk Anayasa Hukuku kitabının birinci sayfasına alıntıladım. Kendisi diyor, şöyle diyor. Çoğu zaman anayasalara, kanunlara, mahkemelere çok fazla ümit bağlamış olup olmadığımızı düşünüyorum. Bunlar boş ümitler. İnanın bana boş ümitler. Hürriyet erkek ve kadınların kalplerinde yatar. Orada öldüğünde hiçbir mahkeme onu koruyamaz. Hatta hiçbir anayasa, hiçbir kanun, hiçbir mahkeme buna fazla yardımcı bile olamaz. Orada yattığı sürece de kendisini korumak için hiç mahkemeye ihtiyacı yoktur. Belki bir ekstrem görüş ama önemli ölçüde bir hakikat payı olduğuna da kaniyim. Türkiye'nin baştan beri on yıllardır devam eden anayasal sorunu bir anayasa yapmaktaki teknik kabiliyetsizliğimizden değil, fakat çok büyük ölçüde bu hukuk dışı faktörlerden geliyor. Türkiye, gene siyaset biliminde çok popüler bir kavram olan bölünmüş toplumların, divided society'lerin iyi bir örneği. Bir defa ta İttihat ve Terakki döneminin sonlarından başlayıp e, tek parti dönemi ve daha sonrasında devam eden çok temel bir bölünme var. Batıcı laikler, hatta laikçiler de denilebilir, ile e, muhafazakar e, İslami kesimler arasındaki bölünme çizgisi. E, bunun yol açtığı bazı sorunlara sabahki oturumda değinildi. Gene Cumhuriyet'in başlangıcından beri gizil olarak mevcut olan e, fakat seksenlerden itibaren de daha aktive olmuş bulunan etnik temelli bir bölünme çizgisi var. O da Kürt sorunu. Sabahleyin gene bu konuda e, çok e, güzel ifadeler ortaya kondu. Şimdi bu iki çizgi itibariyle Türk toplumu bölünmüş bir toplum ve bölünmüş toplumlarda anayasa yapımının daha homojen toplumlara oranla çok daha zor olduğu da bilimsel bir gerçek. Türkiye bunun acısını çekiyor büyük ölçüde.
iki bin on bir seçimlerinden sonra büyük ümitlerle kurulmuş olan Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na baktığımızda onun uzlaşmaya varamadığı noktaların da tümüyle bu bölünme çizgileriyle ilişkili sorunlar olduğu görülür. E, Kürt sorununun alt başlıkları nedir? Vatandaşlık tanımıdır, kültürel haklardır, ana dilde eğitimdir, yerel özerklik veya genişletilmiş yerinden yönetimdir. Bunların hiçbiri üzerinde o komisyon mutabık kalmadı. Din-devlet ilişkileri sorunu bakımından alt başlıklar nelerdir? Diyanet işlerinin statüsü, zorunlu de-, din dersleri, e, vesaire. Komisyonun uzlaşmaya varabildiği altmış civarındaki madde hepsi bu birincil sorunlarla, esas bölücü sorunlarla ilgili olmayan teknik teferruat diyebileceğimiz hükümler. Esas bu sorunlar üzerinde bir uzlaşma olmadı. Bugün de olma ihtimali fevkalade zayıf. Çünkü iki bin on bire oranla kamplaşma daha da şiddetlenmiş görülüyor. Komisyonun çalışmaları devam ederken bu iki bölünme çizgisine Adalet ve Kalkınma Partisi bir üçüncü çizgi ekledi. Başkanlık sistemi önerisiyle. E bu da tabii komisyonu, e, kesinlikle böldü. Çünkü diğer üç parti buna açıkça karşı çıktılar ve parlamenter, e, sistem lehinde görüş belirttiler. Bugün bu çizginin de daha derinleşmiş ve kesinleşmiş olduğu görülüyor, keskinleşmiş. E, Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın son haftalardaki ifadeleri e, bu kampanyaya daha da büyük bir güçle girişileceği intibanı uyandırıyor. Çok sayıda yandaş S T K ile yapılan görüşmede de hani toplumu bunu ikna etme görüşü önceliği ağır basıyor. Ama öte yandan da görüyoruz ki şu anda bütün kamu araştırmalarının gösterdiği gibi toplumun çoğunluğu kesinlikle bu görüşten yana değil. Çeşitli araştırmalar yüzde altmış altmış beş civarında bir kesimin, e, başkanlık sistemine karşı olduğunu gösteriyor. Tabii burada ayrıntılara giremiyorum fakat yani müzakere faslında gelebiliriz. İktidarın başkanlık sistemi lehine olarak gösterdiği faktörlerden hiçbirisi ampirik verilerle bağdaşmamaktadır. E mesela parlamenter sistemin daima bunalım yarattığı, istikrarsızlık yarattığı. Böyle bir şey yok. Pek çok Avrupa ülkesi yüzlerce yıldır parlamenter sistemi hiçbir ciddi bunalım olmadan geçiriyor. Gene başka bir dayanaksız iddia, parlamenter sistemlerin askeri müdahalelere daha yatkın olduğu, başkanlık sistemlerinin sivil yönetimi devam ettirmekte daha şanslı oldukları. Tam tersi. Ünlü bir siyaset bilimci Alfred Stepan'ın Cindy Sketch'le birlikte yaptığı bir araştırma tam tersini gösteriyor. Şimdi burada rakamlarla e, vaktinizi almak istemiyorum ama soran olursa onu okuyabilirim. Dolayısıyla ne tür bir başkanlık sisteminin istendiği artık apaçıktır. Denge ve denetimden tamamen yoksun bir kişisel yönetim arzu edilmektedir. Gerçi Sayın Başbakan kuvvetler ayrılığına dayanan bir başkanlık sistemi diyor ama Türkiye'nin mevcut şartları içinde nasıl bir kuvvetler ayrılığı olacağını da kimse izah etmiyor, edemiyor da. Kuvvetler ayrılığının çağımızda en önemli unsuru yargının yürütme ve yasama karşısındaki bağımsızlığıdır. Oysa bu iktidar iki bin on iki sonrası icraatıyla yargı bağımsızlığını hiçe indirmiş, sıfıra indirmiş bir iktidar. Hangi kuvvetler ayrılığına dayanan e, başkanlık sisteminden bahsediyoruz? Burada yadırgadığım e, ve sizlerle paylaşmak istediğim bir husus da kesinlikle yandaş kategorisine dahil etmediğim ve iyi niyetinden de kuşku duymadığım bazı yazarların ve çevrelerin efendim bakalım ne önerecekler, nasıl bir başkanlık sistemi önerecekler. Belki o kadar da kötü bir şey olmayabilir. Bakalım ne gibi denge ve denetim. Son iki dakikamız, ben de sona geliyorum. Ee, Allah aşkına hangimiz bu mevcut şartlar altında denge ve denetime dayanan, etkili denge ve denetim mekanizmaları kuran bir başkanlık önerisinin geleceğini tahmin edebiliriz? Bu tamamen safdilane bir düşünce olur. Neyin istendiği gayet açıktır.
Son olarak şunu da söylemek istiyorum ki, baştaki e, noktaya dönecek olursak, bir ülkenin siyasi rejiminin karakterini belirleyen kağıt üzerindeki kurallar değildir. Onun işleyiş tarzıdır. O işleyiş tarzına istikamet veren zihniyettir, zihinsel yapılardır, zihinsel kodlardır. Bir tipik örnek, e, Stalin dönemindeki Sovyet Anayasası bakarsanız gayet demokratik bir anayasa. Hatta sadece anayasa metnine dayanırsanız bir meclis hükümeti diyebilirsiniz. Çünkü kağıt üzerinde bütün yetkiler Yüksek Sovyet'te, Yüce Meclis'te. Stalin'in devlet teşkilatında bir ünvanı bile yok. Ne devlet başkanı ne başbakan. Tek ünvanı Sovyetler Birliği Komünist Partisi birinci sekreteri. Ama Stalin'in her yaptığı kanun, e, Yüksek Sovyet'in yaptığı da bir damga basmaktan ibaret. Onun için e, kağıt üzerindeki kurallara e, aldanmamak lazım. Kendimizden de bir örnek vereyim. E, bugünlerde hepimiz darbe anayasasına yükleniyoruz. Ama darbe anayasasının mesela alın on beşinci maddesini, hiç kötü bir madde değil. Ben seksen iki anayasasının savunusunu yapmıyorum elbette ama orada diyor ki temel hakların kısmen veya tamamen durdurulması ancak sıkı yönetim ve olağanüstü hal artı savaş ve seferberlik bu hallerde mümkündür. Oysa bugün temel hakların kullanılması kısmen veya tamamen durduruluyor. Sokağa çıkma yasakları gibi diğer şekillerde. Beğenilmeyen darbe anayasasına göre dahi bu mümkün değil ve anayasanın ihlali. Ayrıca on beşinci madde olağanüstü hallerde ve sıkı yönetimde bile riayet edilmesi gereken üç, birincisi sınırlamanın ölçülü olması. İkincisi milletler arası hukuktan doğan taahhütlerimize aykırı olmaması. Üçüncüsü de on beşinci maddenin ikinci fıkrasında belirtilen bir takım çekirdek hakları ihlal etmemesi ki bunun da başında yaşama hakkı geliyor. Dolayısıyla yani bu anayasa görüşmelerinde zaten bir şey çıkacağına asla kani değilim ama çıkacak olanın da çok fazla önem taşımadığını, eğer çıkarsa tabii, e, mühim olanın e, biraz hukuk dışı faktörler olduğunu belirteceğim. Sabrınız için teşekkür ederim.